Sizlere tablet kalemi yapıyoruz.
Her şey normal görünüyor Kuço.
Hadi başlayalım. Ben pembe yaptım ama evinizde herhangi bir, bir peçete olursa olur. Ben böyle bir peçete kullandım zaten.
Devre Mutfak televizyonu taşıyor.
Şu anda gözükmeyebilir, beyaz gözükebilir, bilmiyorum.
Kaplumbağa dede de bastonuyla ağır ağır yürüyor. Yani her şey normal.
Şöyle göstereyim. İşte şimdi hani burası var ya. Ben burada ortadan kestim. Hemen kesiyorum. Size göstermek için yapıyorum bu arada.
Arkadaşlar, bazı yerlere daha ayrıntılı bakmalıyım.
Nedeni şu arkadaşlar, daha güzel olur.
Bir dakika dostum. Mahallede çok garip şeyler oluyor.
Şöyle göstereyim. Bura değil de böyle düz olan yerden bir tane kalem kullanın.
İşte bakın. Bir tava havada uçuyor. Gerçekten kendi kendine öylece uçuyor.
Hemen kalemliğimden bir tane kalem seçeyim.
Havaksi, tava Tobi'nin başına geçti. Aa, tava Kuzi'nin elinde şimdi.
Mor. Bu da çok büyük oldu lan.
Tobi kafasına tava geçirilmesinden pek hoşlanmadı.
Küçük istiyorum. Tamam, şöyle bir tane kalem aldım.
Kuzi kaç! Tobi Kuzi'yi kovalıyor.
Buna böyle sarıyoruz hemen. Şu anda gösteremem ama böyle böyle sarıyorsunuz arkadaşlar, işte böyle böyle.
Mümkünse dürbünü alabilir miyim? Affedersin. Önce ofis, şimdi de mahalle. Kesin virüs girdi dünyanın sistemine. Her şey hata veriyor. Köpüşüm, dünya bir bilgisayar değil ki virüs girince çöksün. Burada büyük bir çukur var. Ama göktaşı falan göremiyorum.
Hmm, tamam.
Ver bakayım.
Şimdi arkadaşlar suyla bunu ıslatacağız ama ilk önce arkadan eğer büyük geldiyse kesebilirsiniz.
Aa, Canım var ya burası. E, yok garip. Hemen gidip bakalım.
Ben kestim, kesiyorum valla.
Dostum hemen şuradan bir portal aç da gidelim.
Genellikle yani zaten diğer tablet kalemimde de kestim.
Tamamdır. Portal açan
Çok zor abi ya. Banyoda olmadığım sürece bunu ıslatmak falan filan işte çok iş ya.
Şey şaka yok. Hadi şu göktaşına bakalım.
İşte yani banyoda da çekemem abi.
Ama burada göktaşı falan yok. Havaksi, gördünüz mü göktaşını almışlar.
Göstereyim. Şimdi bunu ıslattınız, tamam mı arkadaşlar?
Size kaçtırma dedim çabuk olalım.
Güzeldi.
Göktaşı meselesi önemli diye. Geç kaldık işte.
Ben de ıslatayım hemen. Ben elimle ıslattım.
Hmm, çok ilginç.
Banyoda değilim çünkü. Şimdi burasını yapacağız.
Bu ışıklar da ne böyle? Hocam, bu yok Ay, yok oldu.
Şuradan yeni bir tane alabilirsiniz. Ben bunun devamını kullanacağım. Siz yeni bir tane alın.
Kaçın nerede? Kuyruğum, imdat!
Sonra işte isterseniz siz ölçülü yapın.
Gözümü kaybettim, bulamıyorum.
Ben ölçüsüz yapıyorum.
Sakin ol Koço, hala buradasın.
Bazenlere büyük geliyor, bazenlere küçük geliyor.
Sadece görünmez oldun.
Sonra bunu alıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra işte, işte bunu ortasına böyle sarıyorsunuz.
Ah, klasik cici bayılması. Sakin ol kuşum, kartın çaresine bakar.
Şimdi bu ortada, yani bu bölüm ne ortasına?
Hmm, anlaşıldı. Virüs ofisten kovuldu, tokalar koltuktan uçtu.
Sonra buradan kestim ben, tamam mı? Fazla geldiyse.
Bunları kimin yapabileceğini biliyorsunuz.
Ucunu güzelce bir güzelce güzel suya bandırdım.
Kuço, neredesin? Ünsal'ın kümesine bakıyordum. E, o mu benim ofisime gelecek?
Evet, tamam.
Sabah ofiste sandalyeler, bilgisayarlar, her şey hareket ediyor demiştin değil mi?
Ta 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 tam iki tane tablet kalemim oldu.
Evet, fındık bile dile geldi.
Böyle yapılıyor tablet kalemi. Eğer bir daha isterseniz tabii ki çekerim.
Git bu ofisten istenmiyorsun dedi. Ofise virüs girmiş, biz hala göktaşıyla uğraşıyoruz.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ofis